Onu kurtarsın, seni alacağım direkt.
Day two.
Güzel. Bum. Şimdi arkadaşlar Tezecel'de eklentilerim arındırıcı doldurma süresini azaltıyor sıfır yirmi beş. Hızlı bir şekilde reload atacağız. İkincisi tek atma eklentisi bu. En az on iki metre uzaklıktan vur, uzaklıktan vurursam, zıpkınla yakalarsam kurbanı çekip tek vuruyorum. Ya, uzaktan yakalamam gerekiyor biraz. on iki metre mesafesi var. Yani neredeyse maksimum mesafeden yakaladığım anda çekersem tek atıyorum. Efsun üç var. Bir tane Efsun totem oluyor. Kurban sönük ya da Efsun totemle etkileşime girerse kırk beş saniye boyunca bir haber durum etkisine giriyor. Bizim sesimizi duymayacak. Bir de e, bu totemde dahil herhangi bir Efsun totemi kurbanlar patlatırsa on beş saniye boyunca halesini görüyorum kurbanların. Bu çok önemli. Çünkü bölgeye musallat destekleyecek bunu. Oyunda yine iki tane Efsun totemin oluyor. Bunlardan bir tanesini e, kırdıkları zaman arkadaşlar altmış saniye boyunca zayıf durum uyguluyor kurbanlara. Yine tek vuruşla yere düşürüyorsunuz. Ölümsüz. Bu da ilk yıkılan totemi koruyor. Mesela ilk e, bölgeye musallatı yıkarlarsa ölümsüz kırılacak. Ama bölgeye musallat aktif olacak. Sonra mesela tekrar bölgeye musallatı kıracaklar. İki defa aktif olmuş olacak. Diğer avantaj da umut yiyen. Kurbanı asıyoruz kancaya, uzaklaşıyoruz kancadan yirmi dört metre. O kurbanı kurtardıktan sonra diğer kurbanlar nişan kazanıyoruz. üç nişan arkadaşlar tek atıyoruz. beş nişanla direkt mor yapabiliyoruz. Öldürebiliyoruz. Bu şekilde. Böyle bir build. Yani rulet build'i deniyor buna. dört tane efsunlu totem. Sadece öldürmeye yönelik. Hani jeneratör devriyesi falan yok. Biraz totemler, totemlerle alakalı. Bu şekilde build. Yani oynayalım. Abi bu harita geldiği zaman direkt böyle psikolojik ben yeniliyorum ben burada ya. Bakalım totemler acayip. Her yer totem ha bu arada. Birisini duydum. Yemin ederim birisini duydum burada. Nefes alıyor birisi. Yanlış duymuş olabilirim. Ah be. Bu da yakalayabilecek miyiz bakalım. on iki metre yok değil mi orası? Yok ya, daha yok orası on iki metre. Zaten o kadar mesafeden tek atsa herkes tezecel oynardı. Güzel. Tamam, bir tanesi düştü be. İnşallah flash save gelmez, amin. Totemin yanına asayım da belki totemi de kırar burada. Şuraya bakalım, şuradaki jeneratörü yapıyor olabilirler. O bitmiş bile gençler. Merhaba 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 merhaba.
Okey. Oğlum yanlış balığı çektim ya. Yanlış balık geldi. Bölgeye musallat mı kırıldı? Evet. İkinci jeneratörü de kırıldı. Paleti de kırdılar. Şey kırdılar. Hay Allah kahretsin ya. Timing'e bakar mısın? Timing'e bakar mısın ya? Abi nasıl dojladın ya? Lütfen. İnanılmaz ya gerçekten. Gitti abi avantajlarım. Avantajlarım, her şeyim şu an gitti ya. Yani ben elimizde patladı rulet. Maalesef. Dede onun blokluyor, bir dakika. Dede, dede sabotaj yapıyor galiba. Dede sabotaj yapıyor galiba. Elimizde patladı ya. Build yapıyorsun olmuyor ya böyle. Çok can sıkıcı gerçekten. Bir tane daha bölgeye musallat var sadece. Aa, Umut Yan kırılmamış. Bir dakika bir dakika, Umut Yan kırılmamış. Güzel. Hala bir umut var bu arada. Güzel. Totemler duruyor daha ya. Atladı galiba. Balansı yoksa yandım bu arada. Güzel. Neyse bunu o kadar kötü değil ama dodge'laması şey kadar. Tezecel'den daha zor şeyden. Tezecel diyorum. Cellat'tan daha zor dodge'luyorlar en azından. Bir can daha, bir can kaldı abi. Dur bakalım. Belki bir son jende bir clutch gelebilir. Son jende bir clutch gelebilir. Neden olmasın çünkü. İlerliyor.
Burada başka birisi mi var? Aşağıda totem kırıyor galiba abi. Yo, iyileşiyor orada. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Merhaba. Çok güzel oldu abi. Harika oldu bu arada. Güzel palet save de gelmedi, harika oldu. Tamam. Çok iyi oldu. Üç nişan mı, harika. Bu öldü ama olsun. Bu gel gel dedi bana. Şimdi bayıltmam lazım orada bunları. Güzel, onu şey yapıyor. İyileştirsin, sıkıntı yok. Patladılar zaten bu saatten sonra. Direkt Zortingen oldu gibiler. Nereye gitti? Hmm. Ama oraya geri dönüyorum. Abi sen ne ala? Blok al, blok al. Güzel. Aferin. Hay zıpkın bozuk arkadaşlar bu arada. Terbiyesizlik yapma. Terbiyesizlik yapma. Güzel. Totemi kırıyor olabilir. Tamam, totemleri bulamaz, bulamayacak gibi. Bakalım. Ah be, alamadık beşinci nişanı değil mi? Yakınlaştık abi çünkü. Lanet olsun dostum. beşinci nişan alamadık ya. Ya bakalım. Bunu direkt öldürmüştük biliyor musun? Dede nereye gidiyorsun dede? O değil kanka. O yanlış totem zaten. Neyse onu çeksin, seni morlayayım bari.
Bekle burada. Onu kurtarsın, seni alacağım direkt.
Day two.
Güzel. Bum. Harika oldu. Ölmek için sıraya giriyorlar, görüyor musun? Ah be. Kıvrağın olduğunu biliyordum da. Gel buraya. Hemen bir, bir de seni öldürelim. Güzel. Aha gördüm galiba. Abi. Ah be. Gördüm de orada çıkmış kapak. İyi. Yine mi aynı harita geldi galiba? Bakalım yine burası biraz daha iyi var varyasyonu. <clears throat> Yani diğerinden biraz daha iyi. Yani şu totemleri ellemeleri lazım, biliyor musun? Totemleri ellemezlerse sıkıntı yani. Hemen hızlı bir şekilde düşürsek güzel olacak. Abi bir de burada haritada yani şey sıkıntısı var ya, sürekli yani skill atamıyorum ki. Zıpkınımı çekemiyorum. Sürekli önüme taş geliyor. Bir şey geliyor yani sürekli. Sürekli taş var önümde. Sürekli. Ve eskiden daha isabetli vuruyordu ya bu tezecel. Ana bak ee, biraz daha böyle yapışıyordu yani. Nasıl diyeyim? Auto aim gibiydi, anladın mı? Böyle yapışıyordu yani, snap oluyordu. Böyle PlayStation kolu gibi. Şimdi mesela son zamanlarda biraz daha sıkıntılı. Yapışmıyor yani. Çok sağına soluna gidiyor. Güzel. Bir nişan kazandık. Şu maksimum mesafeden vurup nerede kırdı onu? Güzel, bölge musaat kırıldı. Harika oldu bu arada.
Çok güzel. Gel bakalım sen de buraya. Totemin aresinde gördük ya, güzel oldu. <clears throat> Bunu mahzene asalım. Bu arada buranın mahzeni ilk defa asıyorum. Bunu kurtarmaya gelen var mı burada? Gel bakalım. Çok iyi. Onu nasıl? Ha ben de şey yapmış ya onu. Ben de dedim ki. Oğlum bu nasıl ayağa kalkıyor lan? Unbreakable vardı galiba ona. Unbreakable'la kalktı değil mi? Kör ediyordu ha. Abi onu kurtardılar ama. Nişan kazanamıyorum ya. <laughs> Maalesef. Maalesef nişan kazanamıyorum. Kendini paletten attı ya. Atmaya çalıştı daha doğrusu galiba. Biraz daha önde durdum ya. <clears throat> Güzel üç nişan. Şu an işi gücü bırakıp totem aramaları lazım ya. Bakalım. Ya bu çalıştı şu an. Onunla beraber dört nişan oldu. Ama hangi totem var? Bir sürü totem var. Ölçü var. Bölgeye musallat var. Ruin var. Tekrar zaten kırarlarsa totemi tekrar harelerini göreceğim bu arada. Şu an patladılar. Buradan comeback mümkün değil gibi duruyor. Totemi görmüş bu arada. Abi önüne <laughs> arkasına bakmakla önünü göremiyor ya. Attı geldi mi üç yüz altmıştan? Gelmedi galiba. Hmm, sağ.
Kullandırmadılar ya bize bu oyunda. Olabilir. Sırf more atmayayım diye kendini kancada bıraktı. Neyse o da olsun bakalım. Ona da okey. Ayıp yani gerçekten. Bu jeni mi yapıyor birisi? Galiba. Güzel. Bu da ölmüş. İyi, bu sefer burada çıkmadı. Şey. İyi bari. Bu sefer kapak burada çıkmadı. Herkes de buraya geliyor direkt ha. Bu il çalıştığında çok iyi. Yok oluyorlar. Bölgeye musallatı bulmaları çok güzel oldu. Çünkü hem AR'lerini gördüm hem tekrar bölgeye musallat patlayacak. İkinci defa patlayacak. Tekrar göreceğim AR'lerini. Falan. Ya rulet bu illa. Gel gel. Devam edeceğiz arkadaşlar. T S C'lerle de bayağıdır oynamıyorduk. Rulet boyutu yapmış olduk. Çok teşekkür ederim. Umarım güzel vakit geçirmişsinizdir. D B D videolarına devam edeceğiz farklı boyutlarla. Canlı yayınlara katılmayı unutmayın. Başka bölümlerde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.